Omurgamız kendini korumak için doğa bize iki tane kıvrım veriyor. Bunlardan bir tanesi boynumuzda, bir tanesi de belimizde.
Hmm.
Biz bu kıvrımları korumadığımız zaman, çok uzun süreli oturduğumuz zaman bu kıvrımların anatomik yapılarını bozuyoruz. Yani ne yapıyoruz? Omurgamızın kaslarından, cildinden içeriye kadarki olan bütün sinirlerin gidişatına, içerisindeki yumuşak yapılarımıza, o yumuşak yapıların etrafındaki küçük eklemlerin hepsinin duruşunu bozuyoruz. Yani şunu ben hep örnek veriyorum. Hastalarım bana geliyor, diyor ki hocam niye oldu bende?
Hı
Ya kötü kullanım ya çok kullanım. Ya gençlerde aşırı derecede spora bağlı olabiliyor ya da aşırı ağırlık kaldırma vesaire gibi oluyor.
hı.
Ya da biz kadınların uzun süreli mesela topuklu ayakkabı giymesi ya da siz erkeklerin çok fazlasıyla yük kaldırması gibi bizim omurgamıza yük bindiren olayların hepsinde özellikle bel ağrısı yaşayabiliyoruz.
Evet. Şimdi bir yandan da tabletten ben şeyi açtım, o iskeleti açtım.
Evet.
Senin o söylediğin iki şeyi istersen burada hemen ekrana yansıtalım, gösterelim.
Gösterelim. Tamam.
Çünkü iki tane kavis var aslında, değil mi? Sen onun üzerine bir anlatırsan ben onu gösteririm.
Evet. Evet. Bir tanesi boynumuzda, bir tanesi de belimizde.
Hı hı.
O belimizdeki kavisin önündeki omurgalarımızın bir dizilimi var.
Hı hı.
O dizilimi biz o kavisi bozarak, çok fazla oturarak ya da çok fazla işte o bizim tabirimizde kaykılarak koltukta oturarak o kavisi biz bozuyoruz. Bozduğumuz zaman da bu dizilimde aslında hem sırtımıza yansıyan hem kuyruk sokumumuza yansıyan ve hatta boynumuzdaki omurlara kadar yansıyan anatomik zincirimizi bozmuş oluyoruz.
Şu kavis değil mi bahsettiğin?
Yani biz
Şurada kırmızıyla
Evet,
beldeki değil mi?
çiziyorum.
Evet.
aynen bu kavis. Bu kavis bizim için çok değerli. Hani duyarsınız, hocam benim boynumda düzleşme var. Hocam benim belimde düzleşme var. İşte bu,
Yani o kavisin gitmeye başlaması mı?
Hı hı.
evet, o düzleşme başladığı an sizin belinizdeki anatomik yapılarınızda artık bozukluk başlamış demek oluyor. Dışarıdan görünen bu oluyor.
Evet.
Bir de içeriği siz düşünün.
O